2000 TL'ydi aylık. Hala da çok düşük bütçeler alırlar orada. Bakın yurt dışında. Çünkü niye? Öyle bir pazar yok. Ama Türkiye'de çok büyük pazar var.
Şöyle bir şey de var.
Şöyle.
Az önce sorduğu şeyin cevabı da aslında şu. Hani bir sirkülasyon var, herkes oyuncu olmak istiyor falan ya. Onlar oldukları zaman işte o düşük bütçeleri kabul ediyorlar.
Yok şöyle. Orada değil mi? Yurt dışında dedim. Mesela ya var ama bak şöyle ama şimdi Zilan açık konuşalım.
Burada da kabul edenler var hala o fiyatları.
Mesela bir eğitim merkezlerine gidiyorsun. Özel eğitim alıyorsun, oyunculuk eğitimleri. Şimdi gittiğin zaman kast ajanslarına diyelim, oyuncu ajanslarına. Geliyor mesela biri kast ajansıyla oturup konuşurken diyor ki ben oyuncu olmak istiyorum. Ajans bakıyor ona. Aa diyor bu saf diyor, yeni gelmiş diyor falan. Tamam diyor gel diyor seni kaydedelim diyor. Şu kadar kayıt ücretim var diyor. 2-3 bölüm diyor sen şurada oynayacaksın diyor. Reklamda şurada burada. Para almayacaksın diyor. Hemen adam onu kabul ediyor ama.
Tabii ki işte o yüzden hani tek atımlık barutlar oluyor.
Yanlış anlamayın. Çünkü diyor ki bu da evet işte bu da ajansların işine geliyor. Ayrıyetten de yeni yeteneklerin de işine geliyor. Diyor ki ben diyor tanınacağım. Mesela dedim ya size bugün bir yine güzel bir kanalda çok ünlü birinin programını izliyorum. Çocuğun bir tanesi oyuncu olmak istiyor. Ve ailesinden, abisinden ve yengesinden 300 bin lira para almış Kadir. 5 ay önce. Oyuncu olmak için eğitim almaya başlamış. 300 bin lirayı hiç etmiş parayı, harcamış. Ama kıyafetler süper, marka.
Hiç etmiş, hiç etmiş demek işte.
Ya hiç etmiş dedim işte.
Evet, hiç ettin, evet.
He.
İşte öyle bir desteğimiz olmadı aileden.
Yani bütün parayı bak harcamış.
<laughs>
Şimdi program yapımcısı soruyor. Diyor ki oğlum diyor bu kadar parayı ne yaptın? Diyor ki yedim diyor. Eğitim aldım diyor. Saat almış, yüzük almış, saçını, başını, dişini bilmem neyini yaptırmış.
Ben onu duydum şeyde bir televizyon programına çıktılar, doğru mu?
İşte evet bugün de 2 günden beri.
Evet. Evet.
Anlatmak istediğim konu ne? Çocuk o parayı ailesinden almış, harcamış ve diyor ki bu evet hemen isim vermek istemedim sen verdin.
Müge Anlı'nın programında. Gördüm. Sıkıntı yok.
Çocuk diyor ki ailesine gözünü içeri diyor ki bu parayı diyor size geri ödeyeceğim diyor. Çalışarak diyor. Müge Hanım soruyor diyor ki nasıl ödeyeceksin oğlum diyor. Çalışacağım diyor ödeyeceğim diyor. O kadar parayı nasıl bulacaksın diyor. E şimdi çocuk diyor ki çalışacağım. Yine aynı cevap veriyor. Neden ama? Çünkü adam artık o setin havasını almış ya, tatmış ya. Zannediyor ki her bölüm 4 bin lira, 5 bin lira, 10 bin lira, 50 bin lira kazanıp da o 300 bini toplayıp kanser olan yengesinin
Ha, ben üzülüyorum yani böyle şeylere.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
parasını geri verecek.
Bak şimdi. Ben orada şunu söylüyorum. O çocuğun suçu değil o. Reklam yaparken çakma ajansları var ya. Diyor ki şu dizide oynamak için sizi buraya çağırıyoruz.
Evet, SMS'ler geliyor, mesajlar geliyor.
Önce çağırıyor. Bak ben dizilerde ekip başlığı yaptım. Ama bir ajansta çalıştım.
Ama biz o zaman 10 TL mi ne alıyorduk ama çekince tırırt tırırt falan hani banyo diyorduk, okey. Şimdi kayıt parası yok diye geliyor diyor ki 400 lira ver, 500 lira ver.
Evet.
Anladın mı? Bunları vermeyin arkadaşlar.
Onlara hiçbir şekilde gitmeyin yani.
Lütfen bana yakın girer misiniz? Bunları vermeyin. Bunları isteyen ajans sizde lütfen Tüketici Derneği'ne gidin, şikayet edin bunları. Çünkü bunlar sizi kandırıyor.
Aynen.
Sonra diyor ki ver 1000 lira daha, ver 500 lira daha. 3. bölümden sonra sana para vermeyeceğiz. 4 bölüm içeride kalacak. Bunlar yalan. Öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim ben size.
Ama şunu ilave et Kadir.
Umut taciri onlar.
O sektör o kadar büyük ki. Mesela isim vermeden söylüyorum. X bir kas şirketi.
Ver üçkağıtçıysa.
Bir dakika. Yo. Çok güzel bir şehir merkezinde bir yer tutmuş. Alt tarafında da esnaflar var. Kafeler var, büfeler var, onlar var, bunlar var.
Göz mü boyuyor?
Hayır. Abi kapısının önünde her gün 500 tane, 1000 tane müracaat var. Adamlar aşağıda kafede oturuyorlar, çay içiyorlar, bekliyorlar ki sıra gelsin gidip görüşebilsin diye.
Şu an öyle bir şey var mı?
Var.
Allah Allah.
Eskiden vardı, şimdi göremiyorum ben.
Abi var. Bak git Mecidiyeköy'e. Mecidiyeköy'e git. Oradaki ajanslar var birçok kas ajansları falan. Git bak abi etrafına. Kafelere gir abi.
Of.
Oturmuş abi. Kadınlar, erkekler, gençler.
Ben bu olayda bak isim veriyorum. Ajans boyunda Mevlüt dediği alkışlıyorum ben. Gerçekten bu işi başardı. Gerçekten güzel şeyler başardı. Yani 10 metrekare evdelerdi diyorum. Yerdelerdi. Ha ben şunu söylüyorum. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Müge Hanım da orada şöyle ne diyor görüyor musun? Bu surata mı verdin diyor o parayı diyor. Buradan da Müge Hanım'ı kınıyorum yani. O bir genç, o bir kardeş, o bir can. Parayı almış olabilir de sen öyle bir laf konuşamazsın ya. Şu sırada mı verdiniz 300 bin lirayı diyor.
Bak şöyle ama şöyle bak.
Buna ben diyor 1 lira bile vermem diyor yani.
Çocuk oyuncuyum diyor.
Yani oyunculuğu mu yani denkler etmek istiyor Müge Anlı?
Birkaç dizi bak. Birkaç dizide oynadım diyor. Gösterdiler. Bak birkaç dizide çocuk konuşması mı?
He.
Şimdi çocuğa diyor ki sen hırsızsın diyor çocuğa. Şimdi orada bir suçlama var.
Neler kaçırmışım.
Şey var. Tamam mı?
Bugün mü yayınlandı?
Şimdi çocuk cevap veremiyor. Ama çocuğun yaptığı ama bak çocuğun
Onu sosyal medyada neler yapılır çocuğa.
Aa.
yaptığı ne? Abisi var. Bankaya gidiyorlar. Abisi bankadan para çekiyor hesabından. Çocuğun hesabını aktarıyor. Çocuğa da o parayı verirken diyor ki sana bu parayı veriyorum. Bana diyor ayda faiz öde. Yani bu da bir suç normalde. Çocuk da 300 bin lirayı alıyor. Gidiyor kendi başına harcıyor parayı, yiyor, ediyor bilmem ne oyuncu olacağım diye. Şimdi ödeyemeyince parayı o faizi, bak oyuncu ödeyemeyince şimdi faizi abisi çıkmış kanala benim kardeşim kayıp diye ilan veriyor.
Şimdi oduncu oldu. Ya işte.
Çıkıyor, izliyoruz bak yine diyorum. Çocuk diyor ki orada ben ödeyeceğim diyor. Ya kardeşim nasıl ödeyeceksin sen 300 bin lira? Az bir rakam değil. Soruyor şimdi Müge Hanım diyor ki sen hırsızsın o parayı nereye harcadın diyor. Ya kardeşim 300 bin lira ne? Artık herhalde insanların bununla...
Ama bence Müge Hanım tamam güzel şeyler yapıyor, güzel şeyler çıkartıyor. Biraz daha dikkat etmesi gerekiyor.
Ya Kadir şöyle söyleyeyim sana.
Nereden geldiğini unutmaması gerekiyor. Müge Anlı da olsa o lafı kimse konuşamaz. Şimdi Zilan'ı ben hakaret mi edeyim?
Öyle ama
Sen bu camiada bilmem nesin, ne yapayım? Üstüne mi gideyim bu kızın?
ya şöyle şöyle
Onun da bir anne babası var yani.
Ben katılmıyorum yani.
Abicim şimdi birçok öyle insanlar umutlarla geliyor.
Kim olursa olsun.
Eskiden yok muydu? Biz çocukken de birçok böyle diğer şehirlerden insanlar oyuncu olmaya, şarkıcı olmaya Unkapanı'na gelirdi. Ben Fatih Karagümrük çocuğuyum abi. Unkapan çocuğuyum. Tam Unkapanı'nın karşısında yok bak.
Ben de biliyorum abi, ben radyo, ben giderdim şeyleri almaya, kasetleri almaya.
Tam karşısında Tekel'in binasının arkasında oturdum. Tam karşımızda Unkapanı'ydı. Her gün oradaydım. Kasetçiler çarşısında. Adamlar geliyordu, satıyordu hayvanını, oyu buyu geliyordu kaset yapmaya, albüm yapmaya.
Şimdi bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben de o zamanlar Hakan Altun 100 tane CD imza günü yapıyorduk mesela. İlk imza günü yapan Hakan Altun, Tan, Fatih Ürek, rahmetli Murat Göğebakan gibi sanatçıların davul ilk imza günü yapan bir adamım ben ya. O zaman da çok iyi biliyorum. Yani ben gelirdim kaset alırdım. Radyoda anons yapardık işte. Efendim işte sıradaki şarkı kimse anons ederdik mesela. O şeyi tırırt pırırt falan geri alırken böyle şey yapardık mesela. Şeyde. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi radyoculuk değil ki. Şimdi basıyor şeye, çalıyor, durduruyor, yapıyor. Şimdiki radyoculara radyocu değil yani benim gözümde. Sadece olan bir şeyde onu işte iş yapıyor. Bu kadar basit. Ama şu var. Bak gene Müge Anlı'ya geleceğim. Müge Anlı yıllardır televizyonculuk yapıyor. Nereden geldiğini de ben çok iyi biliyorum. Nerelerde çalıştığını da çok iyi biliyorum. Geçtiğimiz haftalarda yapımcılığını yapan Cebrail Mungan buradaydı mesela. Yıllardır yapımcılık yapan. Adam ne kadar mütevazi, ne kadar sevecen. Yeni bir milletvekili aday adayı oldu galiba İYİ Parti'den. Malatya'dan başarılar diliyoruz kendisine. Ama şu var, sen de mesela çok yıllar yıllar önce bu işi yaptın. Ben de çok yıllar yıllar önce. Bir insan bir farklı bir kanala çıktığı zaman karşındaki insan ne olursa olsun reyting amaçlı o insanı aşağılar mı ya? Yani şey, sana ben para vermem, sen işte şeye benzemiyorsun falan. Bunlar çok Müge Anlı'ya yakışmayacak hareketler diyorum. Ve sevgili ortağım Duygu Deneyici 5 soru hazırladı sizin için. Bakalım sorulara. <clears throat> Önce senle başlayalım. İnsanın koku hafızası çok güçlüdür. Aldığınız bir kokunun size geçmişte o ana götürdüğü oluyor mu? O ana götürdüğü oluyor mu? Birinin parfüm kokusu, bir yemeğin kokusu vesaire.
Aşırı. Yani tam benlik bir soru. Çünkü ben de şarkılarda da oluyor aynı durum. Yani bir şarkıyı moralim bozukken <laughs> dinlediysem, iyi halde bile dinlesem tekrar bana o anı hatırlatıyor. Koku da öyle. Çocukluğumu bile hatırlatan kokular var.
Maşallah, süper. Siz efendim?
Şimdi şu, yo anladım soruyu, tekrarıma gel.
Tekrarlayayım bir daha. Ha.
Şimdi şöyle bir şey. Tabii ki bazı o kokuların sadece parfüm değil, yemeği de dahil her türlü kokuda insanları bazı şeyleri çağrıştırır. Mesela ben babam 6 yaşında öldü, annem 16 yaşında.
Allah rahmet eylesin, mekan cennet.
Mesela annemin kullanmış olduğu bir parfüm vardı.
İsmini söyleme istersen.
Hayır söylemeyeceğim.
Ya dediğim yıllar Kadir, dediğim yıllar 80 senesi abi.
Dijital platformda sabahtan beri marka söylüyorsun. Yakacağım bizi. <laughs> Evet.
80 senesi, 42 sene önce diyorum. Şimdi mesela ben o annemin kalan parfümü hala da evinde saklarım.
Maşallah.
Arada sırada kapağı açarım, koklarım.
Ben de güzellik yarışmasında seçildiğim gece kullandığımı hala saklıyorum.
Maşallah. Ve parfüm dediğimiz
Süper.
ama
Çünkü o acayip heyecan yaşamıştım, onu hatırlatıyor.
şöyle, şimdi mesela artık diyorum her şey ilerledi. Mesela o parfüm dediğimiz şey de yani insanların aklına gelmesin, öyle çok büyük marka değil. Şöyle ufacık bir şişe içerisindeydi. Semtlerde parfüm satan yerler vardı. Giderdin orada şırıngayla çekerlerdi, doldururlardı.
Evet.
Kolonya gibi.
Onu da böyle parmağına döküp böyle sürerlerdi.
Evet.
Şimdi ne var? Şimdi her yerde var.
Hacı kokusu gibi.
Adam banyo yapıyor. Hacı değil, değil.
Peki.
Şimdi gidiyorsun bir sürü parfüm var, markalar onlar bunlar. O çok özel bir parfümlerdi onlar.
Anladım.
Çünkü niye? O parfümü Türkiye'ye getirmek yasaktı o dönemlerde, hatırlarsanız.
Öyle mi?
Tabii ki.
Peki. En yakın arkadaşı kaç yıllık?
20.
İsmi ne?
İzlem.
İzlem. O ne yapıyor?
Evlendi o. Onun kocası da en yakın arkadaşım hatta.
Maşallah.
Yani hayatım yok.
Çocukları var. Ay.
İstemiyor. Ben çok ısrar ediyorum ama istemiyor yani.
Sen öyle mi benim? Ya çocuk istenmez mi yani?
Yok. Evet istemiyor.
Benim 23-17 yaşında iki tane evladım var, onları öpüyorum.
Çok sinir ediyor beni.
Evet buyurun.
40.
Kim?
Çok sevdiğim bir arkadaşım, okul arkadaşlarım.
Adı yok mu?
Var, bir sürü var. Hepsiyle görüşüyorum şu anda.
Maşallah. Peki. Bir hayvanla karşılıklı konuşarak sohbet etme imkanınız olsa bunun hangi hayvan türü olmasını isterdiniz?
Benim var zaten iki tane hayvanım. Üç taneydi. Şu an iki tane vefat etti bir tanesi.
Allah rahmet eylesin.
Evlat acısı gibi oluyor aynı.
Evet.
Zaten ben bunu yapıyorum.
Seni sarsmış herhalde.
Çok.
Evet.
İnanılmaz. 2 ay oldu daha. Hala atlatabilmiş değilim. Çünkü 8 sene şurada büyüttüm.
Evet.
Ya ben hayvanlarımla konuştuğumu düşünüyorum zaten. Yani insanlardan daha iyi anlaşıyorum.
Siz?
Yorum yapmayacağım ya. Ben çünkü yapsam başka türlü yorum yaparım ona.
Öyle mi? Peki. <laughs> Efkarınızı nasıl dağıtırsınız?
Efkarımı nasıl dağıtırım?
Yani kötü alışkanlığı demeyelim, hani var ya su şeklinde onları kullanmayalım da.
Kullanmıyorum zaten. Tamam.
Evet. Dikkat edelim.
Efkar deyince de insanın aklına bir tek o dediğiniz su geliyor.
Evet. Siz?
Vallahi ben gezmeyi, açık havaya çıkıp deniz kenarında gezmeyle efkarımı her zaman dağıtıyorum.
Peki. Hayattaki en büyük tutkunuz nedir?
<laughs> Anne.
Oğlum.
Ne güzel. Peki az önce bir şey konuştun, söyledin ya hayvanlarla alakalı.
Hı.
Son günlerde gerek Kayseri noktasında, gerek Malatya'sı, işte başka bir yerler, işte Malatya demeyeyim de başka ilçeler, iller falan.
Konya. Hı hı.
Şimdi ben neyi anlamıyorum biliyor musun? Hatta Tuğba Özay'a da bir saldırı noktası oldu sosyal medyada. İşte birisi diyor ki Tuğba Hanım, ben Tuğba Hanım avukatıyım, şöyle avukatıyım. Cenk sen bilirsin, 13 yıl çalıştım onunla.
Ne yediğini, ne içtiğini, ne sevmediğini hepsini bilirim. Bir kere bakın, hepiniz genç insanlarsınız. Birilerinin gazıyla gelmek, birilerinin gazına gelmekle bu hayvan sevgisi olmaz. Anlatabiliyor muyum? Sizi yöneten Burak Arslan'ı da çok iyi tanıyorum. Hayvan sever gibi gözüküyor ya, tamam. Yıllar önce neredeydin? Tuğba Hanım'ı işte çocuk, gençler şey yapıyor işte. Tuğba Hanım kim, nereden gel? Bir bakın ya geçmişine. Türkiye'de her noktayı açan o, her şeyi yapan ya o. Yani hayvanlar, en büyük hayvan tutkusu, çiftliğinde bir sürü hayvan var kendisinin. Şunu söylemeye...
Sözünü kesip bir şey sorabilir miyim?
He.
Konuyu bilmiyorum valla.
Hayvan derken sadece hayvanlar kedi ve köpekten mi ibaret?
Hayır.
Sence?
Hayır tabii ki.
Hayır.
Peki ama bir dakika. Türkiye'de hayvan sevgisi bir sürü gösteri yapıyorlar. Değil mi?
Evet.
Dikkat et, hepsi kedi ve köpek üzerine. Bir sürü hayvan çeşitleri var.
Peki ben bir şey soracağım.
Az evvel ne dedim? Yorum yapmak istemiyorum dedim. Niye biliyor musun? Şöyle söyleyeyim. Siz sadece zannediyor musunuz ki o barınakta sadece o köpeğe öyle davranıldı diye veya başka barınakta bilmem ne. Bir sürü hayvana ne davranma çeşitleri var.
Ya var tabii ki bak. Ben niye söylüyorum biliyor musun?
İşte onun için ben hayvan hakları koruyucuları derken düşünüyorum.
Özellikle
Bu gibi dernekleri, bak ben her hayvanat bahçesi var, diğer hayvanlar var, hepsi var.
aquaparklar, hayvanat bahçelerinin kapatılmasından yanayız.
Ama kardeşim bazı sanatçılar bu işin şov tarafına geçmişler yani.
Sırf sanatçı değil abi, herkes. Mesela hayvan hakları savunucusu diyorsunuz.
Öyle mi? Zilan.
Adam sadece köpeği savunuyor.
Yani kimden bahsettiğinizi anlamıyorum ama ben mesela yok hani sadece köpekçi değil bütün hayvanlara karşı bende öyle bir şey var. Et de yemiyorum ben bu arada. Yani kötü örnek olmak istemem belki ama yemiyorum.
Hiç yemiyor musun? Allah Allah.
Ben ahlaki olarak yemiyorum.
Hı.
Yani vejetaryenim.
Sevmiyorsun.
Hem sevmiyorum hem de öyle şeylere karşıyım.
Evet.
Ben onu kedi köpek olarak nitelendirmiyorum. Benim için bütün hayvanlar aynı. Yani atım da olsa, eşeğim de olsa, koyunum da kuzum da olsa ben onlarla göz temasına girdikten <laughs> sonra yiyemem yani.
Ben şunu söylüyorum ya. Bak şimdi. Bütün hayvanları kastederek konuşuyorum.
Hı hı.
Yani sanatçıların birçoğu şov yaparak bu işi yapıyor.
Mesela
Ben geçen ben şimdi kalkıp da Ayşe Fatma demem ki. %90-80'i. Ben bir şey söyleyeceğim.
olsun gene de duyuluyorsa sesi, gene de duyuluyorsa iyi bir şeydir aslında.
O kadar sosyal medyadan paylaşıyorsunuz. O kadar her gün yer yerinden oynadı. İşte canlı yayınlar yapıldı, onlar yapıldı. Bunlar bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin yanlış reklamı değil mi yurt dışına doğru? Bir şey yaparken dikkat edelim.
Ama şimdi yani.
Ya kaç kişi